Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, seradan aldığım, kendime ayırdığım bu bitkileri böyle görüyorsunuz. Burada da bakın toprakla buluşturulması gelmiş olan yaprakları görüyorsunuz. Ama bunların hiçbirisini yapmayacağız. Sizinle sen bilirsin kargosu hazırlayacağız. Kime hazırlayacağız arkadaşlar? Bakın saçlar. Kimin saçları? Üstten az önce silkeleme yaptılar. Onların saçları. Vallahi artık bence bunu temizliğe gelen bir bayan var ve o yapıyor. Çok olayın farkında değil. Artık görünce söyleyeyim diyorum. Bakın şu özel bir tür. Aslında güzelleri de vardı. Bunu aldım yavrusu çok diye. Ama hata ettim bence. Bence hata ettim. Çünkü yaprakları solmaya başlamış bunun. Neyse. Şöyle bakın. Çoklu bir şey var. Onu da kendime ayırdım. Burası kendime ayırdıklarım arkadaşlar. Buradakiler satılık değiller. Opelina'nın yapraktan büyüyeni böyle. Satılık değiller arkadaşlar buradakiler. Ha şu. Şimdi kargomuz arkadaşlar Zehra Hanım'a. Bakın Ayenium buradan şöyle göstereyim. Kök vermeye başlamış arkadaşlar. Oraya koymuştum. Ay böyle kök verince o kadar seviniyorum ki. Şimdi arkadaşlar Zehra Hanım o kadar çok fotoğraf atmış ki inşallah hepsini gönderebilme imkanım olur. Çünkü biliyorsunuz kargo çıkarttım. Ve kargo çıkarttıktan sonra da bundan gönderdim. Bu bir tane. Bu bir tane olduğu için onun şöyle yapraklarından göndereyim arkadaşlar. Bebekli yaprağı var. Yaprağından göndereyim. Geçenlerde bir video çekmiştim. Videoyu o kadar hızlı çekmişim ki arkadaşlar. Sera videosu. Vallahi ki onun içinde tekrar tekrar kusura bakmayın. Şunu şöyle ekeyim. Şöyle arkadaşlar kamp ateşi var. Bazı bitkileri istemedi. Şimdi bazı nasıl oluyor arkadaşlar, size lütfen bunu da anlatayım. Beni çok iyi dinlemeye çalışın. Ben bakıyorum mesela sen bilirsin kargosunda ilk önce kesinlikle arkadaşlar fotoğraf almıyorum. Yani zaten olan bitkilerin gönderebileceklerimin tümünü gönderiyorum.
Ama fotoğraf atıldığı zaman sürekli kapat, aç, geri dön, ileri git. Yani bunu yapamıyorum arkadaşlar. Yapamadığım için de sen bilirsin kargosunda fotoğraf almamaya çalışıyorum. Birkaç taneyi tamam kabul ediyorum. Ama şimdi eksik göndermişsiniz dediğim fotoğraftaki değil gibi sen bilirsin kargosunda çok yaşamadım. Ama böyle şeyler yaşanabiliyor arkadaşlar. O yüzden bu konuda bakın straforlar silkelenmiş. Zehra Hanım bunu da istemiş. Fakat bu bende bir tane arkadaşlar, satılık değil. Bazı bitkilerin üretimi var. Yani üretim olduğu için de arkadaşlar bazılarını takdir edersiniz ki göndermiyorum. Yine diyorum böyle foto, ay, bu da şey arkadaşlar, neydi bu? Pulvinata. Pulvinata köklü. Bakın şu da şu şey var ya arkadaşlar, şirek. Şirek. Bakın arkadaşlar bu da pembe. Bunların hepsi benim sera bitkilerinde var. Bakın son pembe sedumumdu. Saksımdaki yerine bulduğum için. Arkadaşlar bizim burası park biliyorsunuz. Park kenarında oturuyoruz. Yine saç, yine saç, yine saç. Park kenarında olduğumuz için çocukların ağlamaları, eve gitmek istemiyorlar. Dertleri bu. Eve gitmeyeceğim. Arkadaşlar gül formunda ne kadar bitki varsa gönderebileceğim koymaya çalışıyorum. Ve bu şey konusunda arkadaşlar sizden yani sen bilirsin kargosunun, bakın yine saç, Allah'ım en tiksindiğim iş. Sen bilirsin kargosunda arkadaşlar yine söylüyorum. Usul nedir? Usul. Ay şunu sökemedim. Benim biliyor olmam, benim gönderiyor olmam. Şöyle. Bu konuda böyle biraz, biraz, biraz mustaribim.
Unutabildiklerim oluyor. Lütfen bunlar için kırılmayın. Çünkü bir dahaki sefere ben onu zaten fazlasıyla telafi etmenin yoluna bakıyorum zaten. Şundan göndermiş miydim bilmiyorum. Şimdi daha önce ben Zehra Hanım'a sen bilirsin kargosu çıkarttım arkadaşlar. O yüzden neyi vardı neyi yoktu. Bakın bana resim attı. O kadar çok resim atmış ki unuttum. Arkadaşlar bu benim Fred'im. Fred kesinlikle satılık değil. Çünkü bunu üreteceğim. Ay bu da ters dönmüş. İnanır mısınız? Her aldığım bitkinin peşinde yüzlerce saç var. Az önce silkeleme yaptılar. Bakın burada da saç var. Diyorum ya arkadaşlar, unuttum. Tamam anneciğim. Şu dökülmeden bakın, yaprak dökülmeden bebek çıkartmış. Şunu sökebilsem. O sökülmez. Şunun da hep yapraklarını aldım arkadaşlar. Bunlar sedum bronze. Çok suladığım için renklere yaprakları çok kopmuş olsun istemiyorum. Yaprakları tam olsun istiyorum. Şu iyi. Yaprakları tam. Bu arada arkadaşlar Zehra Hanım şunu da istedi. Fakat bakın Zehra Hanımcığım, şuradan size göstereyim. Oh, koptu. Yaprak koptu.
Şu çift başlıymış arkadaşlar. O yüzden onu koyamadım. Şunun da hep geçen gün yolmuştum. Ondan koyamadım. Şu özel tür kaktüslerden arkadaşlar, bunu bana Rabia Hanım göndermişti. Şunlardan olsun koyayım. Bir de neydi bu? Havartiya. Havartiya olsun koyayım. Bebek sen de ağlama ne olursun. Şöyle. Şundan göndermiş miydim hatırlamıyorum arkadaşlar. Diyorum ya bazı türleri göndermiştim. Şimdi kaktüs olarak da arkadaşlar şunları falan işaretlemiş. Fakat onların hepsi ayrı bir ücret. Yani nasıl ayrı bir ücret? Şimdi anaçlar şöyle yavrularından gönderebiliyorum. Bunun yavrusu yok. Ondan sonra mesela şunun da buradan yavrusu var. O yavruyu da ona koyacağım. Bakın ne kadar güzel bir yavru. Şöyle. Saç. Yine saç. Arkadaşlar bunu da işaretlemiş fakat bu benim anaçım. Ve satışı anaçla, bakın şuraya da. Ya var ya, o kadar tiksinç bir olay ki bir insan böyle durmadan saç mı dökebilir? Şu saksıları arkadaşlar artık kenara alacağım. Ve bunların büyümesini bekleyeceğim. Buraya farklı saksılar getireceğim. Bu yaprakların çünkü ziyan olmasını istemiyorum. Bu arada bunlar için arkadaşlar şey aldım. Solucan gübresi aldım. Solucan gübresinden başka hiçbir şeyi kullanamayacağım. Çünkü arkadaşlar solucan gübresi biraz daha doğal, organik. Şimdi şundan göndereceğim. Acaba bundan istedi mi? Şöyle şu formda oluyor.
Yani arkadaşlar fotoğraf atıp da istediğiniz zaman hep böyle kafam karışık bir şekilde kargo hazırlıyorum. İnanın hiç böyle bir şey olmuyor. Yani video hazırlıyor gibi olmuyorum. O yüzden sen bilirsin kargosunda kesinlikle kesinlikle fotoğraf istemiyorum. Birkaç tanenin resmini sadece gönderirseniz geri kalan bunu böyle koymuşum arkadaşlar. Bundan ama var zannedersem. Göndermiş miydim bunu? Tamam da göndereyim hadi. Bundan gönderdim arkadaşlar. Bundan da gönderdim. Perle var. Perleyi başka bir yerden söküm yapacağım. Biraz da yaprak göndermek istiyorum. Şöyle baldilerin yapraklarından arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şu arkadaşların yapraklarından. Bu değişik bir tür. Bu kötü olmuş. Ondan sonra şunlardan. Bunlardan koydum ama şöyle. Yolda giderken bebeği kırılmasın. Bence şu da kötü olmak üzere. Şöyle. Bunları da koydum arkadaşlar. Şurada şunların bakın şu tombiklerin bebeklerinden de göndereyim. Bakın geçenlerde birisi bana sağ olsun demiş ki Fatma Hanım bir sürü yaprak var, size yaprak göndereyim. Arkadaşlar bende de her yer yaprak dolu. Bakın artık kargolara ufak tefek eklemeye başladım. Size solucan gübremi de göstermek istiyorum ama onu olmazsa bir başka video yaparız. Solucan gübrem de arkadaşlar bunları da göndereyim. Bunlar da değişik türler. Bütün türlerin karışımı. Şimdi arkadaşlar şunların bebeklerinden koydum. Elimde bu bitkilerden bakacağım. Varsa koyacağım. Şimdi buraya şu pardon neydi bu? Neydi bu arkadaşlar? Şunlardan almaya geldim. Arkadaşlar kızım gelmiş. Şimdi şunu koymayacağım. Bunun yerine saksıdan koyarım. Şöyle örümcek semper koyayım arkadaşlar. Şöyle. Örümcek semperden. Şurada Şunu koyacaktım ama arkadaşlar şuradan yaprakları düşmüş. Bunu koymayayım. Güzel değil. Diğer saksıdan daha güzelini bulurum herhalde. Bakın şu benim meşhur kalpli yapraklı. Meşhur kalpli yapraklı. Aslında var ya, biraz önce şey koydum ya arkadaşlar şundan. Bakın burada yavrusu yavrusu çok olan varmış. İnanın fotoğraflardan Zehra Hanımcığım hiçbirisi aklımda kalmadı. Ne olur içinizden demeyin ne kadar balık hafızalı. Yemin ederim sabah beri benim yaptığım işlerin tümünü bir görseydiniz. Arkadaşlar şimdi şundan istemiş. Bunu benim ikiye bölmem lazım. Çünkü bende tür kalmıyor. Şöyle büyük olanı da ona göndereceğim. Küçük olanı kendime alacağım. Şunu bir ayırayım. Şuradan ayırmam lazım. Şimdi arkadaşlar sizinle kesmek istedim. İnşallah köklü olur dedim ama yok. Şöyle köklü olmadı. Şimdi gidip şunlardan da bakayım. Arkadaşlar benden kaktüs de istedi. Ben şimdi unuttum. Bakın o kadar çok unutuyorum ki. Şunu göndereyim. Onun aynısı. Şu kaktüsü ben çok seviyorum ya. Niyeyse arkadaşlar hiç bendeki böyle yeri dolmuyor o kaktüsün. Mesela Grapto'nun bendeki yeri dolmuyor. Ne bileyim. Emin olun bir gün bunun yeri dolduğu zaman artık bu işi yapmıyor olurum. Ama ta çocukluğumdan beri bitkileri çok sevdiğime göre bence ben bu işi hep yaparım.
Bakın arkadaşlar şuraya o kadar geri videolara gidin. O kadar minikti bunlar. Ekim yapmıştım. Ve büyüdüler. Sen bilirsin kargolarına girmeye başladılar arkadaşlar. Ya Rabbime şükürler olsun. Ne kadar şanslıyım. Şunu koyacağım arkadaşlar. Bunu koymamamın sebebi seradan koyarım diye. Arkadaşlar geldik asıl mekana. Şimdi sera bitkilerimden bu letizayı buraya koydum. Çünkü rengi kızarsın istiyordum. Bakın ben koyduktan sonra şöyle kızarmaya başladı. Az gölge yere çekilsin hemen yeşilleniyor veya kızarıyor. Ben o yüzden bundan bir tane hediye ona koyacağıma söz verdim. Ve ben en büyüğünü ve en bebeklisini seçmek istiyorum. Çünkü bebeklerini yatırır arkadaşlar. Bunun altı yavru dolu. Ve soğuğa koyduğu zaman bu böyle kıpkırmızı olur. Size perle dedim, oradan sökerim dedim. Perle burada var arkadaşlar. Ve ben perlenin, bakın arkadaşlar insanlar akın akın parka gidiyorlar. Kapımın önünde çok güzel bir park var. Size keşke o parkın bir gün hikayesini anlatsam. Ben bu parkı gördüğüm zaman Allah'ım dedim, ne kadar güzel bir yer bu mahalle, ne kadar güzel bir mahalle. İnsanlara sen neler nasip etmişsin. Sen bize neden nasip etmedin? Hani böyle insan sevdiğine nazlanır ya arkadaşlar. Öyle dua ediyorum. Sonra eşime söyledim. Getirdim eşimi buraya. Eşim burayı hiç beğenmedi. Dedi ki bu ne dedi. Şey yok dedi. Gerçekten bakkal, market hiçbir şey yok. Bendeki de akıl. Ondan sonra bakkal yok, market yok dedi. Nereden dedi çoluk çocuğun ihtiyaçlarını alacağız. Yok ben istiyorum. Ondan sonra ve hangi evi alacağımızı bilmiyorum. Sadece dua ediyorum. Ya Rabbi diyorum. Sen bize de bizim nasibimizi ayırmışsındır ve bize nasip edersin. Ve çok şükür arkadaşlar. Evimiz 10 numara 5 yıldız güzel değil. Evimin şeyleri var yani nasıl söyleyeyim. Salon mesela çaprazları var. Ama benim için hiç önemli değil. Ben çok seviyorum. Yani salon... Arkadaşlar bunun beyazından da işaretlemişti. Bir de öbüründen işaretlemişti. Bakın unuttum.
Şimdi de arkadaşlar Rabbime şükürler olsun. Rabbim bana buradan müstakil, güzel bir, çok güzel villalar var. Villa nasip eder inşallah. Artık şey demiyorum, ev demiyorum. Rabbimin hikmeti, keremi çok. Çok güzel şurada villalar var. Ne olur yani benim olsa. Ben de onların bahçesinde eksem, diksem, yetiştirsem. Olur mu? Olur. Arkadaşlar şundan da koyayım. Benim gibi koysun. Çünkü Opalina'yı işaretlemiş Zehra Hanım. Opalina arkadaşlar benim bu, şunu bir ekeyim de. Benim bu Opalina'm sadece bir tane, fakat ufak tefek yavruları var. Yavrularına bakacağım. Şunlar biraz küçük de şu var mesela. Onu koyacağım. Opalina'nın. Zaten çok bir yavrusu olmuyor. Satın aldığım zaman arkadaşlar, bir de şu da Opalina'nın yavrusu. Şu da Opalina'nın yavrusu. Bunu sonradan fark ettim. Bunlar çok küçükler. Onlar gönderilmez. Ama bundan koydum arkadaşlar. Koydum galiba ya. Koydum mu? Koymuşum. Neyi koydum ne? Bunu da istemiş. Bu arkadaşlar bir tane. Bunu da istemiş fakat o bir tane. Ayenium'u istemiş. Arkadaşlar ayeniumları aslında hiç çelik olarak satmıyorum. Sadece şeyleri sen bilirsin kargolarına eklediğim zaman nasıl oluyor ya, ekstra fark verilmiş oluyor falan işte, neyse. Ama ekledim şimdi. Size bir de bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz bu kivi ayenium'dan. Arkadaşlar bu buradan kaybolmamış, ölmemiş, gitmemiş. Ben bitkileri kesince altından çıktı. Çok sevindim. Serada ben ondan almış getirmiştim. Kendime ayırdım bir tane ama çok sevdiğim bir tür. Bakın bir de size şu kromu göstereceğim. Bu kromda bayağı bir açılma oldu içeride beklettiğim için. Ondan sonra bunu buraya koydum arkadaşlar. Renk açılması direkt bitti. Yani bu renk açılması mevzusu böyle. Pulvinata koydum arkadaşlar. Şöyle size bu türlerimi göstereyim. Bakın şu neydi? Neydi bu ya? Trampetta.
Bu yani bunların büyümesini bekliyorum arkadaşlar. Bu Albert, şunların bütün isimler bakın silinmiş. Çok üzüldüm ya. Bunları bir akşam alıp burada yazmam lazım. Mesela şunu çıkartıp tekrar burada yazmam lazım. İsimleri silinmiş. Hepsinin isimleri de çok sağ olsun vardı. Bir böyle yarın bir boşluk bulursam arkadaşlar onların isimlerini de halletmem lazım. Şuraya bir ekim yapacağım. Buraya büyük ihtimalle şey ekerim. Benim saksımdaki satın aldıklarımdan süperbum ekerim. Ondan sonra ve süperbumun renklenmesini gözleriz. Aa, bunda şey varmış, bebek varmış. Böyle. Şimdi arkadaşlar gidelim. Tekrar bundan kopartacağız. Arkadaşlar normalde maşayla tutuyorum bunu ama bugün böyle tutuvereyim. Şöyle şuraya koyayım. Kızın masası, çalışma masası burası. Şimdi şöyle silkeliyorum. Bakın çıkan toza görüyor musunuz bilmiyorum. Bundan koydum. Şu kalançoyu bilmiyorum. Buna bir bakacağım arkadaşlar. Eksikleri kapattıktan sonra da tamamlarım. Yani istediği genelde gül formundakiler. Şu. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Gül formundakileri istiyor. Gül formundakileri seviyormuş. Öyle. Şunların hep sulanması lazım. Arkadaşlar bunu koymamışım. Onu da koyayım dedim. Şimdi kapatacağım. Mesajlara bakacağım. Eksiğim, gediğim ne varsa şu özel tür şeyden de koyayım arkadaşlar. Şundan. Eksiğim, gediğim ne varsa onları tamamlamaya çalışacağım. Şunu nasıl sökeriz? Bakın unutuyorum işte. Oo.
Şurada bir şeyi öldürdüm ben ama. Neyse. Arkadaşlar yani kaktüsler o kadar güzel olmuş ki. Bakın şundan gönderdim. O. Yaprakları bakın pıtır pıtır dökülüyor. En iyisi alacağım. Ne yapayım? Dökülüp dibinde büyümektense yerli yersiz koyu veririm ben istediğim bir yere. Şöyle. Buraya koyayım arkadaşlar. Onları toprakla buluşturmam lazım. Bu saksıları değiştirmem lazım. Bunları sizinle yapmam imkansız. Çünkü eğer sizinle yaparsam saksıları taşıyamam. O yüzden bunların büyümesine izin vereceğim. Şunları alayım arkadaşlar. Bunlar büyüdükten sonra da saksıları artık ne yaparım? Başka yere mi ekim yaparım? Ne yaparım? Bakacağız arkadaşlar. Bakacağız. Yani böyle küçülen saksıları götürüyorum. Büyüyenleri getiriyorum. Allah-u Teala böyle bir döngü nasip etti arkadaşlar. Belki bazılarınız çok görüyor. Diyor ki işte bunu bana diyen de oluyor. İşte saksılardan satıyorsun, para kazanıyorsun gibi. Şimdi arkadaşlar bu bir rızık meselesi. Yani Allah-u Teala'nın nasibini, kısmetini bilemiyorsunuz. Rabbime binlerce şükürler olsun. Bunun için her gün şükrediyorum. Her gün, her günüme şükürler olsun diyorum. O yüzden Rabbime şükürler olsun ki bana şuradan da bir ekmek kapısı nasip etmiş. Öyle diyorum yani. Başka bakın arkadaşlar ne kadar cılız. Neyse arkadaşlar görüşürüz inşallah çok daha güzel günlerde. Şunun şuradan sökümünü yapacağız ve bu saksıların tümünü kaldıracağım başka tarafa. Gözümün önünde çok büyüyenler olsun. Yani darmadağın saksı olmamış olanlar olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın.